Hepinize merhabalar Formula bir severler. Yeni bir Formula bir iki bin yirmi videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. My Team kariyerimizin sekizinci videosundayız ve bu bölümde Bakü'de güzel bir yarış bizleri bekliyor. Bildiğiniz gibi Bakü Grand Prix'si hem gerçek hayatta hem de oyunda güzel yarışlara sahne olan pistlerden bir tanesi. Dolayısıyla bu yarışta güzel geçecek. Ancak yarışa geçmeden önce bir önceki videodan sonra epey bir ara vermiştik. Ee, tekrar teşekkürlerimi iletmek istiyorum. O videodan sonra da e, yaklaşık kırk elli tane abone kazandık. Yavaş yavaş e, bin olma yolunda ilerliyoruz. Dolayısıyla destekleriniz için tekrar teşekkür ediyorum. Ve şimdi yavaş yavaş e, tekrar oyuna geri dönelim. E, bildiğiniz gibi sezon başında mor e, temalı bir araç giydirmeyle e, sezona başlamıştık. Fakat e, bu temada kafamda oluşturduğum şeyi araca yansıtmayı başaramamıştım. Dolayısıyla çok güzel gözükmemişti ve kırmızı beyaz temaya dönmüştük. E, şimdi e, oyun içerisinde yaptığımız geliştirmelerden sonra, daha doğrusu e, level atladıktan sonra birkaç tane ekstra giydirme seçeneği çıktı ve bunların içerisinde şu anda arka planda gördüğünüz e, giydirme gerçekten hoşuma gitti ve kırmızı beyaz e, araç e, renklerimizde de güzel bir uyum sağlamış oldu. E, dolayısıyla bundan sonra yeni giydirmemizle e, yarışıyor olacağız ve eminim ki sizler de bunu birazcık daha fazla beğenmişsinizdir. E, bir önceki giydirmemiz de çok hoş değildi açıkçası. Şimdi aracımıza daha öncesinde yapmayı unuttuğumuz yeni sponsorlarımızı çeşitli bölgelere yapıştırdıktan sonra artık yavaş yavaş işlerimize bakmaya başlayacağız. Oldukça yoğun bir programımız vardı bu yarış öncesinde. Gördüğünüz gibi birçok antrenman pilotlarımız için artı departmanlarımızda, tesislerimizde bazı satın almalara gitmiştik. Onların yanında aynı zamanda bazı upgrade'ler de aracımıza yüklendi. Bir motor ve bir aerodinamik upgrade aracımıza yüklenmesiyle birlikte şu anda Renault, Alfa Romeo ve McLaren'le birlikte neredeyse aynı güçteyiz ve grid'in sağlam orta takım pilotlarından, takımlarından bir tanesi olduk diyebiliriz. E, ayrıca başarısız olan bir upgrade'imiz oldu. Bu da e, ön kanat için e, büyük çapta bir upgrade'ti. Dolayısıyla o da bu, ara, bu hafta aracımıza yüklenseydi e, güzel bir performans artışı yakalayacaktık. Ancak yine de e, güzel geliştirmeler yaptık. E, bu arada bir önceki bölümde bahsetmiştim. E, şasi ve motor kısmında e, tesislerimizi çok fazla geliştirmediğimiz için e, daha fazla upgrade yapamıyorduk. Şasi tesislerimizde birkaç e, yeni şey satın aldık ve bu sayede artık şasimizi de upgrade etmeye yavaş yavaş başlayabileceğiz dedikten sonra artık e, Azerbaycan'a, Bakü'ye geliyoruz ve Bakü'de e, öncelikle sıralama turlarına çıkacağız. Ardından da e, yarışa başlayacağız.
E, son yaptığımız geliştirmelerden sonra aracımızın performansına, e, duyduğumuz güvenden dolayı seansın sonuna kadar bekliyoruz ve lastiklerimizi önümüzdeki seanslara saklamaya karar veriyoruz. Bir önceki yarışta da hatırlayacaksınız Q üçe kalmayı başarmıştık. Bunu bu yarışta da yapı-, yapabileceğimizi düşünerek, e, seansın sonuna kadar bekledik ve tek turla, e, Q ikiye kalmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi turumuza başladık. E, bazı yorumlarda, e, turları, e, tek tek viraj olarak anlatmamam istenmişti. Dolayısıyla, e, bu kez o şekilde yapacağız. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Az önce turumuza başladık ve ilk sektörde ilerliyoruz. Bildiğiniz gibi Bakü'nün ilk sektörü uzun düzlüklerden oluşuyor. Şu anda pistteki ikinci D R S düzlüğünde ilerliyoruz ve ardından ikinci sektöre doğru geleceğiz. İkinci sektörde, e, daha kıvrımlı olan bir sektör. Aynı zamanda meşhur kale bölümü de bildiğiniz gibi bu ikinci sektörde, az sonra oraya da yaklaşacağız. E, ilk sektörde, e, çok büyük hatalar yapmadık. Bakalım şimdi ikinci sektörde, e, iyi derece, derecemizin iyi olabilmesi için temiz bir tur atabilecek miyiz? Biraz, e, körbleri fazla kullandık bir önceki virajda. Bu bize birazcık zaman kaybedecektir, kaybettirecektir. Şimdi kale bölümündeyiz. Leclerc'in duvara çarptığı yerden, e, duvarı sıyırarak geçiyoruz ve ardından, e, şimdi üçüncü sektöre yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Uzun bir, e, kıvrımlı düzlüğün ardından, e, start finish düzlüğüne geleceğiz. Buradaki frenleme oldukça zor bir frenleme. E, ardından körbleri maksimum kullanmaya çalışıyoruz. Buradaki körbleri kullanmamıza oyun izin veriyor. Dolayısıyla, e, elde edebildiğimiz tüm avantajı elde etmeye çalışıyoruz. Ardından son virajı daha, e, daha doğrusu son frenlemeyi geride bıraktıktan sonra şimdi uzun düzlüğe çıkmış durumdayız. Bu kıvrımlarda ara-, ayağımızı gazdan çekmiyoruz ve ardından, e, D R S çizgisine yaklaşıyoruz. D R S ile birlikte start finish, e, düzlüğünün sonuna kadar gideceğiz. Seans da bu arada tamamlandı. Bakalım turumuz, e, Q ikiye geçmek için yeterli olacak mı? Çizgiden geçiyoruz. Ve aracımıza birazcık fazla güvendiğimiz böylelikle ortaya çıkmış oldu. E, çok fazla antrenman yapmadan, e, ve aynı zamanda üst üste turlar atarak, e, kendimizi piste ısıtmadan tek turla geçebileceğimizi düşünmüştük. Fakat aracımızın o kadar iyi olmadığını görüyoruz. Takım arkadaşımız da Q birde elenenlerden bir tanesi, zaten onun artık Q birde elenmesine alıştık. Bu yüzden, e, maalesef yirminci sırada kaldık. Aynı zamanda bir vites kutusu değişikliği yapmıştım. E, bu değişikliğin penaltı getirmeyeceğini düşünmüştüm fakat, e, maalesef, e, kuralları açıkçası yanlış okumuşum.
A warm welcome to all of you watching at home to today's Azerbaijan Grand Prix, and a race that in its short history has already proven no stranger to drama.
Dolayısıyla, e, beş sırada grid cezası aldık vites kutusu değişikliğinden dolayı. E, zaten yirminci sırada olduğumuz için açıkçası bu bizi çok da etkilememiş oldu.
Şimdi e, stratejimizi ayarlayacağız. E, oyunun bize tavsiye ettiği stratejiyi değiştirmeyeceğiz. E, çünkü ters stratejiyle e, rakipleri pitte geçmektense pist üstünde mücadele ederek geçmeyi e, videolarımız için e, daha iyi olduğunu düşündüğüm için bu şekilde yapıyoruz. E, aynı zamanda arka planda e, setup'ı da görebiliyorsunuz. Bu setup benim kendi yaptığım bir setup. Oldukça stabildi ancak ne kadar hızlı olduğunu bilemiyoruz. E, sıralama turlarında yaptığımız kötü dereceden sonra belki de çok iyi bir setup değildi ancak yapabileceğimiz bir şey yok. E, eğer siz de kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Dedikten sonra artık yavaş yavaş yarışa geliyoruz. Tüm ışıklar birden yandı. Hepsi birden sönmesiyle birlikte yarışa başlıyoruz. Son sırada olduğumuz için aldığımız start çok önemli değil. İlk virajda e, yapacağımız frenleme çok daha önemli olacak. E, içeriden mi dışarıdan mı gireceğiz derken dışarıdan ilk virajı almaya karar veriyoruz. Bu bize şimdilik iki sıra kazandırmış gibi gözüküyor. Hatta iki sıra daha geldi traction bölgesinde. Bu arada Russell'ın uçarak yedi sekiz kişiyi geride bıraktığını görüyoruz. Gerçekten de Russell özellikle Formula bir iki bin yirmi oyununda e, müthiş gidiyor. E, gerçi gerçek hayatta da e, aracından dolayı performansını çok iyi göremesek de zannediyorum ki oldukça başarılı bir pilot. Biz de bu arada on yedinci sıraya yükseldik. Önümüzde Korea var, bildiğiniz gibi çalışanımız ve takım arkadaşımız bir sonraki viraja gelirken de, e, onu geride bırakıyoruz. Çünkü tempo olarak, e, bizimle aynı tempoyu tutturabileceğinden, e, pek emin değildim. Dolayısıyla arkasına zaman kaybetmek istemedim. E, bu yarıştan, e, her ne kadar son sırada başlamış olsak da puanlar çıkartabileceğimizi düşünüyorum. E, dolayısıyla e, olabildiğince hızlı bir şekilde şimdi rakiplerimizi geride bırakmaya çalışacağız. Ve, e, pitler sonrasında bildiğiniz gibi sarı çizgili orta hamur lastiğe geçeceğiz ve bu lastikte yapay zekaya göre daha iyi olduğumuzu, e, daha önceki birçok yarışta görmüştük. Dolayısıyla eğer ki pist üstü pozisyonunu ilk stintte sağlayabilirsek ikinci stintte bunu korumamız, e, çok zor olmayacaktır diye düşünüyoruz ve henüz ilk turun sonunda yirmi ikinci başlamıştık, hatırlayacaksınız. D R S düzlüğünde henüz de D R S açılmamasına rağmen rüzgar koridoruyla birlikte Sainz'ı geride bıraktık. E, aracımıza getirdiğimiz upgrade'lerin faydasını her ne kadar sıralama turlarında, e, görememiş olsak da şimdilik güzel bir yükselişle yarışa başlamış durumdayız. on beşinci sıraya kadar yükseldik. Tam yedi pozisyon kazandık ve önümüzde startın fişek gibi başlayan ismi Russell var. Onu da geride bırakmak için start finish düzlüğüne kadar bekleyeceğiz. Ve tabi bildiğiniz gibi, e, D R S'nin açılması için ilk iki turun tamamlanması gerekiyor. Dolayısıyla, e, bu turun sonunda, yani şu anda çıktığımız düzlükte D R S yok. Ancak bu turdan sonraki tüm turlarda eğer ki rakibimize bir saniye yakın kalabilirsek D R S'yi kullanma hakkını elde edeceğiz. Bu arada Russell'ın rüzgar koridoruna girmiş durumdayız. Yakıtımızı maksimuma getirdik. E, E R S'mizi de çok fazla harcamadan rahat bir şekilde Russell'ı da geride bırakıyoruz. Bildiğiniz gibi şu anda, e, gerçek hayatta olduğu gibi bizim kariyer serüvenimizde de Williams Grid'in en yavaş takımı ve Russell'ı geride bıraktıktan sonra şimdi önümüzde, e, orta hamurla yarışa başlamış olan Kvyat'ı görüyoruz.
Arka sıralarda yarışa başladığınız zaman, e, daha sert lastikle yarışa başlamak, e, birazcık daha avantajlı oluyor. Bunun sebebi zaten, e, ilk turlarda çok fazla trafik olduğu için maksimum tempoda gidemiyorsunuz ve, e, yumuşak lastiklerinizden maksimum, e, performansı çıkartamıyorsunuz ve, e, çok kolay performans kaybettikleri için de ikinci stintte yumuşak lastiğe geçen rakiplerinize karşı birazcık avantaj kaybetmiş oluyorsunuz. Biz yine de pist üzerinde bu dezavantajı, e, kapatabileceğimizi düşünerek, e, yumuşak lastiklerle çıkmıştık ve şimdi start finish düzlüğünde Kvyat'a atak yapıyoruz. D R S ile birlikte geldik. E, Toro Rosso, e, eski adıyla, yeni adıyla Alpha Tauri'yi, e, düzlüğün sonunda zor da olsa geçmeyi başardık. Williams'a göre birazcık daha zorlandık bu geçişi yaparken. Ayrıca birazcık da duvara dokunmuştuk. Kanadımızda bir hasar var mı diye kontrol ettik ancak bir hasar da yoktu. Dolayısıyla, e, önümüze, e, bakmaya başlıyoruz. Şimdi önümüzdeki rakipler Magnussen ve Ocon. Ocon'un önünde bir isim daha var. Ancak şu anda onun kim olduğunu göremedim. Kale bölgesinde olabildiğince dikkatli olmaya çalışıyoruz. Her ne kadar bildiğiniz gibi Formula bir iki bin yirmi oyununda flashback yaparak, e, hatalarınızı geri alma şansınız olsa da bu flashback kullanımını minimuma indirecek şekilde yarışmaya çalışıyoruz. E, bu arada rakiplerimizin pit stoplara başladığını görüyoruz ve şu anda on birinci sıraya, onuncu hatta, e, bayağı bir kişi pit stop'a girmiş. yedinci sıraya kadar yükseldik ve bu turun sonunda bizim de pite gireceğimizin işaretini az önce ekranın sağ tarafında gördük. E, eğer ki pit stop öncesinde Magnussen ve Ocon'u geride bırakabilirsek, e, bu bizim için ekstra bir avantaj olacak. Taze lastiklere geçtiğimizde önümüzü birazcık daha açık olarak kullanabileceğiz. Şu an Magnussen'e oldukça yakınız. Ancak, e, frenleme bölgesine gelirken çok yakınında olduğumuz için Magnussen'in tam olarak fren noktasını kestiremedim. Dolayısıyla risk almamak için şimdilik arkasında kalmaya devam edeceğiz. Bakalım start finish düzlüğünde pit stop'a girene kadar onu geride bırakabilecek miyiz? Şimdi arka düzlükteyiz. Yokuş yukarı gidiyoruz ve son frenleme noktasına geldik. Bundan sonra, e, pite gireceğiz. Bakalım iyi bir traction sağlayabilecek miyiz? Yakıtımızı hızlı bir şekilde arttırdık ve E R S'mizi de geçiş moduna, overtake moduna aldık. Rüzgar koridorunda geliyoruz. Pit, e, girişine de yaklaşıyoruz bu arada, bildiğiniz gibi, e, ilk viraja kadar bir düzlük yok önümüzde, daha kısa olacak. Rüzgar koridorunda geliyoruz şu anda. Pit girişine çok az kaldı. Yan yanayız. Pit'e girecek, e, mesafeyi sağlayabilecek miyiz? Şu anda önüne geçmiş gibi gözüküyoruz ve pit girişine geldiğimizde Magnussen'i gerçekten güzel bir atakla, e, geride bırakmayı başardık. Böylelikle ekstra bir pozisyonda pist üstü pozisyonunu, e, kendimize kazandırmış olduk. Tekrar izleyelim. Gerçekten güzel bir ataktı. E, mesafe yeterli olup olmayacağını bilmediğim için birazcık kenarda Magnussen'e de yer bırakmaya çalıştım. Birazcık da duvara da temas etmişiz gibi gözüktü ancak yine de, e, herhangi bir, e, hasar aracımızda yoktu. Dolayısıyla, e, Magnussen'i çok şık bir atakla geride bırakmayı başardık. Bu arada üst tarafta takım arkadaşımızın yarış dışı kaldığını görüyorum. Bilmiyorum mekanik bir arıza mı oldu ancak takımımızın ilk kez yolda kalışı oldu bu. Maalesef bizim için çok iyi bir şey değil ancak zaten Kore'nin puan alacağı da yoktu. Biz kendimiz şu anda puanlar için savaşıyoruz. Önümüzde Raikkonen var. Magnussen'i geride bıraktıktan sonra şimdi hızlı bir şekilde Raikkonen'e atak yapmaya çalışacağız. Ancak Alfa Romeo da bildiğiniz gibi geliştirme yarışında şu an hemen üzerimizde. Dolayısıyla güç olarak oldukça iyiler. Ayrıca Ferrari motoru kullandıkları için de düzlüklerde oldukça hızlılar. Bu arada Alfa Romeo'yu geride bırakmamızın bizim için bir önemi daha var. Sponsorlarımızla yaptığımız anlaşmalardan bir tanesinde bizden istediği şey güç sıralamasında hemen üzerindeki takımdan daha fazla puan al diyor bir yarış içerisinde ve şu anda eğer ki Raikkonen'in önünde bitirirsek ve puan alırsak bu anlaşmanın maddesini yerine getirmiş olacağız ve ekstra bonus olarak bize para ödeyecekler. Fakat gördüğünüz gibi uzun start finish düzlüğünde D R S'ye rağmen bir türlü Raikkonen'e yaklaşamamıştık. Bir sonraki tura geldiğimizde birazcık daha yakın gibi gözüküyoruz. Buradan iyi bir traction sağlamamız çok çok önemli. Güzel bir traction'ı sağladık gibi yakıtımızı arttırdık. Birazdan E R S'mizi de arttıracağız. Artı D R S ile birlikte düzlüğün sonuna doğru Raikkonen'i geride bırakmaya çalışacağız. Şimdi rüzgar koridorunda geliyoruz. E R S'mizi de açtık son anda, bilmiyorum görebildiniz mi? Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz fakat bir kez daha Bakü'nün uzun düzlükleri Raikkonen'i geride bırakmamız için yeterli olmadı. Ve şu anda hemen arkasındayız. Defansif bir çizgiyle virajdan çıktı. Bir sonraki düzlüğe birazcık kötü bir çizgiyle çıkacak. Çok yavaşladı ve virajın ortasında aracını resmen durdurdu. Bizim onu geçemememiz için hatırlarsınız Hamilton'ın güvenlik aracı arkasında Vettel'e yaptığı bir hareket vardı. Vettel çok sinirlenmişti. Ona benzer bir hareket oldu. Ardından düzlüğün sonuna geldiğimizde atak yapmaya çalıştık fakat yaşlı kurt Raikkonen o kadar gerilerden gelip içeriye dalmamıza müsaade etmedi. Güzel bir savunma yaptı ancak öncesinde yaptığı hareket birazcık tartışmalıydı ve bize çok büyük bir momentum kaybettirdi. E, şu an çok baskı altında olduğumuz için kanadımızı da kontrol edemedik. Bilmiyorum bir hasar var mı fakat arkadan e, Sainz'da şu anda e, çok büyük bir baskı bize yapmasına müsaade etmiş oldu bu durum ve şu an Sainz e, kırmızı çizgili lastiklerle olduğunu görüyorum ve içeriye dalarak bizi geçiş yapmanın çok daha kolay olmadığı bir yerde e, oldukça sert bir hareketle geride bıraktı fakat e, sert olsa da herhangi bir e, yaptığı şeyde hata yoktu. Güzel bir atakla bizi geride bıraktı. E, Sainz'a geçilmemiz yetmezmiş gibi şimdi Ocon'a da geçildik. Ocon da aynı şekilde e, ters strateji yapan pilotlardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi şu anda kırmızı çizgili yumuşak lastiklerle pist üzerinde, yani bizden daha hızlı bir lastiğe sahip. Fakat e, düzlükten önce bizi geride bıraktığı için start finish düzlüğünde D R S bizde olacak. Yakıt E R S ile birlikte geliyoruz ve D R S'yi de açıp bir kez daha Ocon'un önüne geçmiş durumdayız. Bakalım yarışın bitmesine de üç tur kaldı. Ocon'u geride tutmamız mümkün olacak mı?
Sainz ön tarafta arayı açmaya başladı ve e, Raikkonen'in şu anda e, bulunduğu pozisyona bakarsak onuncu sırada. Eğer ki Raikkonen'i geçebilseydik e, söylediğim gibi bonus e, ödülleri de alacaktık. Fakat şu anda e, Raikkonen bize çok büyük bir kazık atmış oldu. Viraj ortasında aracını resmen e, Apex'e park etti ve e, geçecek hiçbir yer bırakmadı bize. Şimdi Ocon bir kez daha bize atak yapıyor. Ve D R S ile birlikte bir kez daha bizim önümüze geçmiş gibi hemen arkasına giriyoruz. Olabildiğince pisti genişleterek viraj çıkışında daha iyi bir hız taşımaya çalışacağız. E, maalesef çok fazla bir şey e, sağlayamadık ancak şimdi uzun düzlüğe bir kez daha çıkıyoruz. D R S'miz olacak. İyi bir traction sağlamamız çok çok önemli. D R S'yi açtık. Yakıt ve E R S'miz de maksimumda. Rüzgar koridorunda geliyoruz. Düzlük yeterli olacak mı? Ocon geldiğimizin farkında ve içeriği kapattı ancak düzlüğün sonuna gelmeden e, yeterli mesafeyi sağladık ve frenlemede Ocon'u bir kez daha geride bıraktık. Böylelikle yarışın bitmesine bir buçuk tur kala bir kez daha Ocon'un önüne geçmiş olduk. Her ne kadar e, puan için olmasa da bu mücadele, gururumuz için mücadele ediyoruz artık. E, bu noktadan sonra puan treni maalesef kaçmış durumda.
This is your final lap, final lap of the race.
E, amacımız e, Ocon'u geride tutmak ve bu yarışı on ikinci sırada bitirmek olacak. E, maalesef e, yarış başında bize avantaj getiren yumuşak lastiklerimizi çıkartmamızla birlikte e, bu kez yapay zekanın e, ikinci stintte oldukça kuvvetli olduğunu gördük.
There's only one lap of fuel remaining.
Her ne kadar e, Raikkonen'e e, büyük bir baskı kurmuş olsak da e, düzlük hızı avantajıyla birlikte Raikkonen'i geride bırakmakta zorlanıyorduk. Ve yaptığı e, garip savunmadan sonra e, Sainz'a geçildik ve ardından Ocon'dan büyük bir baskı yedik. Ön tarafta e, diğer ikili arayı açarken biz de maalesef Ocon'la mücadele etmek zorunda kaldık. Yine de güzel bir yarış oldu diyebiliriz. yirmi ikinci sırada başlamıştık bu yarışa. Ardından on kişiyi geride bıraktık ve bu yarışı on ikinci sırada artık noktalandırıyoruz.
We're not gonna be able to run in this engine much longer.
Aracımıza upgrade'lerimiz gelmeye tabii ki devam ediyor.
Over target.
Şu anda e, orta sıra takımlarından bir tanesi haline geldiğimizi söylemiştim yarış öncesinde.
Drive to the next two soon.
Ve gerçekten de öyle olmuş durumda. Gördüğünüz gibi son sırada başlamamıza rağmen yüzde yüz üç zorluk seviyesinde oynuyoruz bu arada. E, onu da tekrar hatırlatmak isterim. on sıra yükselmeyi başardık ve aracımızı hak ettiği yere en azından e, tam olarak olmasa da yaklaştırmayı başardık. on ikinci sırada Bakü'den ayrılıyoruz.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Yarışında en iyi pilotu seçildik ancak tabii ki yarışın en iyi pilotuna herhangi bir hediye, bir ödül yok. Dolayısıyla bu yarıştan ellerimiz boş olarak ayrılıyoruz.
So, let's review the driver's standings. This result narrows the gap between our championship leader and the rest of the standings.
E, bu arada e, Charles Leclerc'in onuncu sırada olduğunu görüyoruz.
Now, let's discuss, Ant.
E, bir ceza almış.
Who would you say is a contender for driver of the day?
Neden dolayı ceza aldığını bilmiyorum ancak Kimi Raikkonen bir puan, bir puan daha e, yukarı çıkmış oldu böylelikle.
I'd have to give it to the professor. He did a great job at getting the most out of their tyres without losing pace, something that's a very handy skill to have in modern-day Formula One.
Eğer ki biz Raikkonen'i geride bırakabilseydik bu pozisyonda biz olacaktık ancak yapacak bir şey yok.
Let's move on to the constructors.
Artık önümüze bakmamız gerekiyor.
Mercedes continue to extend their lead. Meanwhile, Work from Racing Point this weekend, who pushed themselves further up the order.
Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza yeniyseniz ve destek olmak isterseniz de abone olmayı lütfen unutmayın.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time? Be sure to join us again as we continue to bring you the latest excitement in Formula One.
Hepinize iyi seyirler ve iyi eğlenceler.